Hepinize merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Kahvaltı tabağımın güzelliği nasıl ama? Şimdi ben bu tabağı afiyetle <laughs> yiyeceğim ve daha sonrasında her zamanki gibi işlerime başlayacağım. O halde hepinize iyi seyirler. Şöyle diğer halımız ıslanınca mutfağa halı aldık. Yani bu kaymaz tabanlı halılar var ya, onlardan. <laughs> Ama güzel çıktı, beklediğimden iyi görünüyor. Benim diğer yolluğum bundan da biliyorsunuz mutfağa atıyordum. Ay, buraya da kahve dökülmüş, her yere kahve döküyoruz ya. Şöyle göstereyim, bunlar kaliteli, yani gerçek bildiğiniz halı. Bunları anneannem yaptırmıştı. 7-8 yıl oluyor. Vallahi hiçbir deformesi yok. Maşallahı var. Diğer ikisi işte şu damacanaların kırık gelmesi sebebiyle, yani şöyle ufacık bir deliği bile olsa buradan böyle sel gibi su akıyor. Şu dolap kapaklarını da söküp inşallah boyayınca eminim mutfaktaki bu hareket azalacak ve daha çok uyumlu olacak. Artık yazlıkları çıkarmanın zamanı gelmiş. Hava gerçekten çok sıcak. Bizim sahanlıkta bez bir gardırobumuz var. Çünkü eve yettiremiyoruz bu gardıroba, kıyafetlerimiz yetmediği için yazlıkları oraya koymuştuk. Şimdi de kışlıkları oraya koyacağız. O gardırop çok iyi <laughs> oldu bizim için. Böyle işte bunlar yazlıklar. Hepsini buraya çıkardım.
Anne bir daha bir şey diyorsun. Bıktım artık.
Bıktın mı? Hı, bıkmış. Şimdi tabii şu kalın pembe battaniyeyi de kaldıracağım. Anneciğim baban geldi, aç. Gardırop o kadar dağıldı ki artık. Burada da benim küçük minnoşum var. Yine yatağın üstünde zıplıyor. Çok sever yatakta zıplasın. Ops. <laughs>
Çok dağınık.
Burası da, evet çok dağınık değil mi? Burası babanın gardırobu. Şimdi tabii kışın böyle oluyor. Yazın bu kadar çok dağılmıyor.
O kadar dağınık ki anlatamam.
<laughs> Burada bildiğiniz üzere nevresimler var. Burada dikiş makinem, ütüm, iğnelerim falan. Yatağı da derleyip toplayayım.
Anne beni izle.
Nevresimleri değiştiriyorum da yatak örtüsünü fazla değiştirmiyorum.
Anne beni izlesene. Bak beni izle.
Heh. Hop. Fenerli küçük adam. Böyle gardırobumuzu güzelce toplayalım.
Hadi ben gidiyorum. Aha anne bu da Fenerbahçe'de bir şey gördü.
Ne gördü?
Fenerbahçe'de bir şey.
O Fenerbahçeli. O ne? Of annem kafana çarptı.
Şurada.
O ne hakikaten? Ha, o babanın tişörtü.
Ha.
Halley'im benim. Arkasına da çok sevdiği Halley'in adı var. Markası var değil mi?
Oh, hayır.
Arkadaşlar.
<laughs> Şimdi şu yatağın üstündekileri alayım. Sonra kışlıkları yatağın üstüne atacağım.
Ben 4 yaşındayım değil mi?
Ondan sonra yazlıkları yerleştireceğiz. Bugün biraz işimiz var.
Anne ben 4 yaşındayım.
Şu perdeyi de açayım, güneş girsin.
Anne 4 yaşında mıyım?
He, 4 yaşındasın. Ufal da cebime gir artık. 7 yaşında kocaman adam olacak.
Ama 4 yaşındayken bunları giyerdim.
O babam büyük aldığı için sana hala giyebiliyorsun. Bak ama artık tam oluyor. Gelecek sene biraz olmayabilir. <sighs> Evet, şimdi işlerimize başlayalım. Yarıladık sayılır. Şöyle eşim dolabının yarısını boşalttı. Alalım seni. Şöyle ceketler kalkacak. Ceketler için daha büyük boy çöp poşetine ihtiyaç var. O yüzden eşim bakkala gitti. Burada kazakları koyduk. İşte pantolonlar falan burada daha var. Burada daha var kaldırılacak. Benim taraf. Ben kazaklarımın hepsini kaldırdım. Şöyle sadece iki tane incecik uzun kollu ayırdım. Gömleklerimi falan ayırdım. Bir tane gömleğimi kaldırdım. O çok kalın. Şimdi de evde giydiğim eşofmanlarım ve kazaklarım kalkacak. Atletlerimi kaldırmayacağım. Burada da kot ceketleri ve deri ceketleri. Bir de eşimin kolsuz bu yeleklerini ayırdık. Öyle yazlıklar açılmayı bekliyor. Ama önce gardırobu sileceğiz. Kurutma makinemde hala kışlıklar var. Bunlar atmadıklarım. Şöyle kışlık çıkardık. 4 torba. Bir de burada var. Bir tane de yatağın üstünde var. <laughs> Şu ince battaniyemi sereceğim. Oğlumun da küçük battaniyesini sereceğim. Biz devam ediyoruz. Vallahi bu yazlık kışlık telaşı insanı öyle yoruyor ki. Bir de öyle terledim ki. Oy, şimdi bir ceketlerimiz kaldı. Daha doğrusu bunlar benim ceketlerim. Eşimin ceketlerini kaldırdık. Şimdi bunları kaldıracağım. İkinci günden hepinize merhaba. Burada benim küçük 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 küçücük aşkım. Hiçbir zaman yalnız bırakmaz. Evet, nevresimleri değiştirdim. Yorganı kaldırdım. Battaniyeyi de değiştirdim. Diğer battaniye çok kalın olduğu için artık bayağı bir terletmeye başladı. Şöyle açıldık. Vallahi yorganlar, battaniyeler kalkınca böyle kalın kalın odalar da açılıyor.
Anne şeyi de göstersene.
Neyi göstereyim?
Şunu.
Heh. Evet, burada benim aşkım Gumball'ı yaptı. Bakın. Gumball galiba, Gumball mı Gumball mı bilmiyorum. Şurada da aldığı notu var. <laughs> O notu ben verdim ona. <laughs> Çok tatlı değil mi? Bakın. Bu da biliyorsunuz anneler gününde yavrularımız yapıyor. Böyle sınıf anneleriyle, öğretmenleriyle birlikte hediyesi.
Yazlıklar da burada. Rengarenk cıvıl cıvıl ama havalar yağmurlu. Yağmurlu, çatılar hep ıslak. <laughs> O yüzden şuraya şöyle 2-3 parça ince ceket ayırdık. Bir de eşim iş kıyafetlerini koydu. Uzun kollu gömleklerini koydu. Yazında onları giyebiliyor çünkü ince oldukları için. Şurada şöyle yazlıklar. Şurada ben de uzun kollu ince ayırdım. Şurada 2 tane daha var. Şimdi elbiseler var. Burada da tişörtler. Şurada pantolonlar, ev kıyafetlerim, ince eşofmanlarım falan öyle. Ah, yazlık kışlık telaşından da kurtulduk. Aşkımın yazlıklarını da çıkaracağım. Şimdi biz gidiyoruz, aşkımla kahvaltı yapacağız. Hemen yatağı toplamışken böyle bir açılış yapmak istediğim ikinci gün açılışı değil mi aşkım?
Evet.
Küçük minik aşkım da geldi hemen. Şimdi sırada Rüzgar'ın kışlıklarını kaldırma vakti. Şöyle şu kadar dolu gardırobu. Bunların hepsi kalkacak. Şurada bir parça. Aşkım çok tatlısın. Şurada birazcık var. Şurada da. Yani bakın şunun üstüne bakın. Ne bulursa buraya yapıştırmış. Dur bakayım aşkım. Şu kaskını alalım şuradan.
Benim kaskımı.
Şu hurcun içinde de yazlıkları var. Şurada da 2-3 parça yazlığı var. Şimdi evet kaldırma vakti. Şöyle bir poşet çıkardım. Şu terlikler gidecek. Bir de şurada 2-3 parça kitap var. Onlar gidecek. Hatta şöyle koyalım. Rüzgar'ın küçülenlerini de ayıracağım. Küçülenleri varsa onları da poşete koyacağım. <laughs> Ne istiyorsun?
Fiyatı gibi.
Bunu mu?
Bakayım.
Heh. Ops, düştü. Burayı da şöyle bir boşaltıp toplamam lazım aslında. Burada da o kadar çok şeyler var ki. Kutu oyunları falan var burada. Bakalım. Şimdi şöyle hepsini alıyoruz. Şöyle bunlar kışlıkları. Tabi arada şöyle 2-3 parça yazlığı da var. Ve en sevdiğim tişörtü de burada. <laughs> Ops. Bunları ayıralım. Bunlar yazlık çünkü. Şöyle koyalım. Burada bir tane gömleği vardı. Bunu alalım. Onu da yazlıklara koyalım şöyle. Şu gömleği de yazlık. Onu da kaldıralım. Askılarını şöyle
Sen kıyafetlerim gidiyor.
atalım. Gitmiyor annem bir yere, onları yazlık ayırdık. Bunlar hep böyle kışlık.
Ah, bu da yazlık. Bunu da böyle ayıralım. Ceketleri kalkacak. Bakalım bunları nerelere koyacağız. Diğer ceketlerini falan kaldırdım ama.
Tabii şeker.
Oh.
Bu da kaldırmasa olur mu?
Neden?
Bu da seviyorum ben.
Ama annem o da içi şey onun polar.
Yani ben bununla gideceğim.
Annem polar ama pişirmesin seni. Yarın nereye gidiyorsun onunla?
İşte de bu çevresi.
Babanın iş yerine. İyi tamam hadi.
Bunlar çevresi önce. Bu da parmağını takıktı değil mi?
Tamam. Hı?
Evet, takmış.
Takak tak.
Şapkası nerede?
Ne şapkası?
Ha.
Şapkasını da al. Allah'ım. Göster şapkasını da. <laughs> Şimdi ben şu kıyafet yığıntılarını bir toplayayım.
Ben
Şunlar küçülenler mesela, bunlar gidecek. Şunlar benim şortlarım.
şapka.
Onları da koymuştum buraya verilenler olacak diye. Onlar ayrılacak poşete. Öyle işte, şimdi ben bunları ayırayım, toplayayım, yazlıklarını yerleştireyim. Şu hurcada aldığı kadar kışlıklarını koyayım diye artık bazasının içine tepi tepi vereceğim. Yapacak başka hiçbir şeyim yok. Dolabını boşalttım. Bunları nereye koyacağım bilmiyorum. <laughs> Gerçekten bilmiyorum. Bir de şöyle bir <laughs> şu an küçük Hüsam gibi dizlerimin üstünde yürüyorum. Şöyle dedim. Neden? Odakladı. Şöyle bir tozunu aldırayım dedim. Az biraz toz çıktı. Şöyle bir kurulayalım. Hop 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 hop. Kurula kurula kurula. <laughs> Kuruladım. Şöyle şuralarını falan da sildirdim. Şimdi yazlık hurcunu çıkaracağım. Yazlık hurcunu gördünüz değil mi? Ne kadar küçüktü. Ama kışlıklar öyle değil işte. Bir de hepsi pıttık pıttık kıyafetler olduğu için sığıyor her şeyi. Yani o küçücük rafa sığdı kıyafetleri ama bakalım. Sen şimdilik şöyle duruver orada. Kurulayalım. <laughs> Hiç dedim bez batıramayacağım şimdi. Zaten temiz. Sade bir tozu var. Şöyle hemen ıslak mendille ve peçeteyle hallettik. Şimdi ben yazlıklarını çıkarayım. Onları da yerleştireyim. Ve size dolabını göstereyim. Rüzgar. Rüzgar. Neredesin? Rüzgar. Evin haline bak. Bu evi ben topluyorum. Rüzgarım dağıtıyor. Rüzgar. <laughs> Bunları da koymuş buraya sergi pazarı gibi. Rüzgar neredesin? Evin haline bak ya. Allah Allah. Nerede bu çocuk ya? Bakalım mutfakta mı?
Hayır, mutfakta yok. Ay şu patlıcanları da bir türlü yapamadım. <laughs> Kaldılar masada. Tuvalette mi? Tuvalette de yok. Allah Allah. Aa, nereye gitti acaba bu çocuk? Bakın kuşun yaptığını. Oğluşkomun camına pislemiş kuş. Ay bahçem çok güzel görünüyor. Küçük bir orman gibi. <laughs> Yeni dünyalara baksanıza, sarı sarı. Çok güzeller. Allah Allah, bu Rüzgar nerede ya? Düşünmem lazım. Neyse ben kıyafetleri toplamaya devam edeyim. Aa, Rüzgar buradaymış. Şaka yapıyormuş annesine, küçük örümcek adam. Tatlı bebek. Evet, çoğu gitti, azı kaldı. <laughs> Şöyle organizere mayolarını koydum. <laughs> Ya çok tatlı bunlar, o kadar küçük ki buna sığdı. Burada kışlık atkı, bere ve çorapları var. Bir tane hurç yaptım, onu dolabına koydum yine şöyle. Bu sefer ama içinde yazlıkları yok, kışlıkları var. Şöyle dolabını da açayım, size göstereyim. Bakın burada ince uzun eşofmanları var ama ince yazlık gibi böyle. Şurada şortları var. Burada da biraz <laughs> paçaları uzun <laughs> şortları var, yani diz altındaki şortları. Şu köşedekiler normal şortları, bunlar da böyle kısa kollu evde giymelik atletleri falan. Burada dışarıya çıkarken giymelik kıyafetlerini ayırdım. Öyle şurada da 2-3 parça bir şey kaldı. Şimdi onları toplayacağım. Yetti, güzel oldu ama diğer hurcu da almam lazım. Burada da nevresim takımları var biliyorsunuz Rüzgar'ın. Öyle işte görüyorsunuz değil mi? Yazlıkları, kışlıkları nasıl doluydu ve karışıktı. Aslında belki de karışık olduğu için o kadar dolu ve kötü görünüyordu. Şimdi buradaki kışlıkları var. Bunları da küçük bir hurca koyacağım. Sığar diye düşünüyorum. Bizim gardıropta ceketleri koyduğumuz yer var ya, orayı bir güzel sileceğim. O hurcu oraya koyacağım. Artık öyle dursun. Çünkü gerçekten yerim yok. Bazasının altı da bayağı bir dolu. Zaten geçmiş videolarımda bazasının altını düzenlediğim bir video vardı. Orada görmüşsünüzdür, bayağı dolu. Ah, biter dedim ama bitmedi yani. Bitmedi. Aslında bitiyor ya. Ben biraz da oyalandım. Saat şu an akşam 7'ye 5 var. Yemeklerim hazır olduğu için <laughs> benim için çok çok iyi oldu. Şimdi bunları toplayalım ve Rüzgar'ın odasından çıkalım.
Evet, bitti sonunda. Kapatabiliriz. Artık bir arada şu yapışkanları çıkaracağım. Baksanıza. Bant izleri her yerde o kadar kötü görünüyor ki. Şurada da var. Bak hep yapış yapış şöyle hepsini çıkarıp güzelce sileceğim. Bir tek Türk bayrağımızı çıkarmayacağım. Ama şunların hepsini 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 çıkarmak istiyorum. <laughs> Buraya da yapıştırmış bayrak. <laughs> Onu da alırız. Diğer bayrağın yanına yapıştırırız. İşte böyle. Kağıt mı? Hayır, kağıt değilmiş, güzel. Kağıtlar yırtılıyor çünkü. Şimdi sırada burası var. Burayı da şimdi hemen bir hurca koyacağım ve oh, işim bitecek. Şükür. Beğendin mi?
Anne, bu su eski mi?
Ne eski mi?
Şu eskimiş mi?
Eskimiştir annem, kaç yıllık o?
Peki ne zaman aldık?
Hatırlamıyorum ama bir 3 yılı vardır.
Hadi ben kaçtım, görüşürüz.
<laughs> Dikkat et. Evet, diğer hurcu da yerleştirdim.
Ben neredeyim ki, beni bulamazsın.
<laughs> Görünüyorsun zaten.
Ya.
Diğer hurcu da yerleştirdim.
Çok büyük ben.
Hatta üstüne kıyafet gelmiş. Diğer askıları da burada, diyorum ki askılar yok. Bulduk, onlara da birkaç tişört asalım. Askıları bulamadım diye şöyle üst üste koymuştum.
Artık.
Son hali de böyle oldu işte. Yazlıklar çok az yer kaplıyor. Gördüğünüz gibi dolabı bomboş geldi aşkım. Ne istiyorsun yine?
Evet, yukarı katılabilirsin.
Ha, şu an kaldıramam telefonu bırakınca, tamam mı? Yazlık pikesi. Bu da bazen koltukta falan <laughs> uyuyakalıyor diye ince bir örtü, böyle bebek örtüsü. Hurcu bizim dediğim gibi ceketlerini oraya koyacağım. Ama şurada ufak bir yırtığı oluşmuş. Onu da şöyle bir elimle dikeyim. 2 dakika. Ama şimdi dikmeyeceğim çünkü saat 7.30 oldu. Yemek yemek istiyoruz. Acıktık değil mi aşkım? Sen de acıktın.
Ben okey izleyeceğim çünkü saat 10'da başlıyor.
Hatta ona var aşkım.
Ay 7, ay şey, kısa çubuk 7'ye gelecek.
Yemeği yiyebiliriz.
Uzun çubuk da 4'e gelecek. Bu barakta değil, karton ekmekte ama.
Tamam aşkım. <laughs> Şimdi biz yemek yiyelim.
Çünkü bu barakta gece saat 1'de başlıyor.
Çok yoruldum. Gerçekten yordu yani, ocağı falan da sildim.
Aa,
Kıyafet ayırmak gerçekten zor. Neyse ki başardık. Battaniyesini falan şimdilik şöyle koydum. Bizim gardıroba koyacağım demiştim ama vazgeçtim. Buradaki oyuncaklarını alıp onu da buraya koydum. Burada durması Daha iyi olacak. Hiç olmazsa elimizin altında olur.
Dedim olacaklar.
Hayır aşkım, orada senin kışlık kıyafetlerin var. O iki hurcun içinde kışlık kıyafetlerim var. Ama şimdi bunlara yer bulmam gerekiyor. Bunlar eskiden şu hobi masasının üstünde duruyordu. Sanırım tekrardan oraya alacağım. Rüzgar da onlarla oynuyordu. Sürekli yavrum oraya koymak zorunda kalıyordu. Hiç olmazsa eskisi gibi böyle kolay kolay oraya koyar. <laughs> Şiir gibi oldu. Bunlar da gidecekler. Şöyle bir torba çıktı. Bitti aşkım. Senin de yazdıklarını çıkardık ve rahatladık.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh. Ne?
Hadi ben güzel gittiğimde televizyonun markası kırmızı görünüyor ya, ıslak mendilde sildim artık o olmuyor.
Tamam aşkım.
Tertemiz. Neydi ya?
Hı.
Kuşun kanadı kararmıştım da onu bir de çıkardım, istersen gel bak.
Ay bakalım ne diyor anlamadım ama. Hadi bakalım.
Bak ben bitirdim.
Şimdi Necati abim kankanane kazanmak için mahallede kanka puanı toplamaya çalışacak.
Bak.
Hadi bizi takip edin.
Ama çok az kaldı.
Bu kadar ışığı, mikrofonu ve kamerayı
Aferin lan, nasıl becerdin onu? Neyle sildin?
Islak mendille.
taşımak da çok kolaydı.
Hadi ha.
Kankaya yardım alarmı.
Biraz kısalım mı? Aferin benim aşkıma.
Abi birazcık kurşun kalemimizi kaldı.
Yok hayır, çok güzel çıkarmışsın. Teşekkür ediyorum sana.
Bak.
Rüzgar kendi yaptığı karalamasını temizlemiş.
Anne. Bak şöyle geldi bak.
Heh.
Şöyle gel, kırmızı görünüyordu ya. Gel bak.
Heh. Bakayım.
Bak artık görünmüyor kırmızı falan.
Evet aşkım.
Tamam.
Puzzle getirmişsin buraya ama yapmamışsın.
Ha?
Yapmamışsın puzzle'larını.
Bilemedim çünkü.
Bulamadım. Hepsi orada karışık olduğu için bulamamışsındır.
Bak. Kardeşim diye yaptım.
Ayır. Sen yapabiliyorsun. Ya bunlar ne ki senin için? Evim yine pazar yeri gibi. Her yeri karışık.
Anne bak taktım.
Hı.
Bak.
Evet, çok güzel olmuş. Hadi gel yemek yiyelim artık. Biz mutfağımıza geldik. Şimdi sildiğim ocağı size gösterdim mi bilmiyorum. İnanın, o yüzden tekrar çekiyorum. Şöyle çekeyim. Pırıl pırıl oldu. Flaşla da gösterelim. Bakın parladı. Bu da ocak. Şimdi ocağa yerleştireyim ve yemeklerimizi ısıtalım. Ama makarnamızı ısıtmayalım. Onu mikrodalgada ısıtalım.
Evet.
Yoksa hep tencereye yapışıyor. Aşkım.
Şöyle gördüğünüz gibi patlıcanlarımız vardır.
Patlıcan mezem hazır. Yemek için sabırsızlanıyorum. Gerçekten çok güzel oldu yani. <laughs> Bunları ayırdım burada. Bunlar çorbama limon sıkacağım. Bununla da makarnama yoğurtlu sarımsaklı sos yapacağım. Bunun için de kullandım onları. O yüzden orada bekletiyorum. Bakalım çorbamıza. Evet, çorbamız ısınmak üzere. Şöyle size kıvamını da göstereyim. İçine dediğim gibi kabak da kattım. Ops, döküyordum. Vallahi yeni sildim ocağımı. Hani geçen videomda mı, ondan önceki videomda mı söylemiştim. Şöyle bakın. Kabak var içinde, patates yok.
Kapak sevmem.
Oy, yapacak bir şey yok anne.
Ya.
Ya. Akşam yemeğimiz de böyle gayet basit. Mercimek çorbası, makarna ve makarnaya yoğurtlu sarımsaklı sosu çok yakıştırıyorum. Bir de salçalı sos. Özellikle böyle kekikli ve toz şekerli olursa çok güzel oluyor. Ve burada aşkım. Artık bıktı, diyor ki yeter diyor, yine mi video diyor. <laughs> Ama videomuzu burada kapatıyoruz. Ama
3, 5, 7, 6.
<laughs> bu videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Rüzgar bayılmadan ben videomu kapatıyorum. Hepinize iyi seyirler.